Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimin aşısını yaptıracağız. Ve cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Kardeşimin aşısını yaptıracağız bugün. Sağlık ocağındayız. Yani kardeşimin aşısını yaptıracağız arkadaşlar. Ona inşallah ağlamaz diyorum. Ben kıyamam ben ağlamaya ya. Ben şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Şimdi aşısı olacağı zaman videoyu tekrardan açıp size göstereceğim arkadaşlar. O zaman videoyu açınca görüşürüz. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Burada kayıt çekmek yasakmış arkadaşlar. O yüzden beni dışarı çıkarttılar. Of of. Kovdular beni dışarı attılar. Beni kovdular. Neyse. Of ya. Neyse ben de burada bekleyeyim. Gelen geçeni izleyeyim. Of ya. Arkadaşlar bu arada yarın yeni videom gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Gelin biz de birlikte gezelim. Hadi. Dışarı çok güneş. Of. Neyse. Böyle gezelim. Of. Şöyle. Of be. Uzun zamandır dışarı çıkmıyordum ha. Çok güzel oldu bu arkadaşlar. Ay ağlıyor, kıyamam. Kıyamam, ağlıyor ya. Ağlıyor ya. Of, ben bir bak kardeşime bakıp geleyim arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şu bağırı duyuyor musunuz? Baksanıza ya nasıl ağlıyor. İğne vurulunca böyle oluyor işte. Aha
Çok ağladı.
Kardeşim geldi. Bak.
Merhaba.
Merhaba.
Kardeşim bayağı ağladı ama. Aşı yaptılar. İki kolundan bir de bacağından yaptılar.
Of ya.
Ay, Uçalım.
Baksanıza.
Gel bakayım.
Neyse. Hop. Evet.
Bir daha yapalım.
Öf ya. Bizim videomuz aslında bu fake'ti arkadaşlar. Biz Yiğit'le oyun oynamaya geldik buraya. Şimdi biz Yiğit'le video çekecektik. Ben Yiğit'e dedim ki Yiğit hadi gel video çekelim. Dışarı çıkacaktık zaten. Şimdi hadi o gerçek videomuza geçelim. Yiğit gel. Yiğit gel. Hadi. Gel. Gel şuraya otur. Otur şuraya. Karşıma otur. Ha.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Cumanız tekrardan mübarek olsun. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Ve kardeşimin son hali. Bir bacağından iki kolundan vuruldu.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz. Bay bay.